Artık cumartesi gününün klasikleri haline gelen Ekoanaliz programında bu hafta eşine az rastlanır bir provokasyon yaşandı. Üstelik aynı gün İstanbul Emniyeti'nin televizyonumuza gelerek bir grubun canlı yayını basarak eylem yapacağı konusunda uyarıda bulunduğu bir günde. Her hafta olduğu gibi son Ekoanaliz programına da toplumun her kesiminden 300'e aşkın seyirci katıldı. Programa iştirak eden BTP lideri Profesör Doktor Haydar Baş, Türk milleti ve dini üzerinde oynanan oyunları anlattığı sırada seyirciler arasında bulunan bir şahıs ağır hakaretler içeren çok çirkin bir sözlü saldırıda bulundu.
Hak din dört tanedir deyip ben İslam'dan gayrı hiçbir dini kabul etmem diyen Allah'a harp ilan edenler. Onların Allah'ı ile bizimki birdir demek suretiyle tevhidi teslisle karıştıranlar. Muhammed'e inanmak da kemalat meselesidir sözleriyle bir daire içine girip İslam'a hasretle bakanlar Müslüman.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Muhammed dediğimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem denmesi gerekmiyor mu? Neden böyle konuşuyorsunuz? Şeytana uymuşsunuz. Resmen şeytana.
Bırak.
Evet.
Bırakın, bırakın konuşsun.
Sen şeytana uymuşsun. Muhammed böyle çocuk değil.
BTP lideri yaptığı konuşmayı tam tersi bir mantıkla algılayarak ağır hakaretler etmeyi sürdüren şahsa yanındaki diğer seyirciler ağzını kapatarak müdahale edince ona dokunmayın, durun ben kendisini anlatayım, anlatayım diyerek seyircileri yatıştırmaya çalıştı.
Şeytana uymuşsun. Resmen şeytana.
Bırak.
Evet.
Bırakın, bırakın konuşsun.
Sen şeytana uymuşsun. Muhammed böyle çocuk değil.
Evet. Hocam buyurun devam edin.
Sevgili, tamam bırakın o çocuğu, bırakın, bırakın ben konuşayım onunla.
Arkadaşlar.
Oğlum bırakın onu. Gel bu tarafa.
Evet. Hocam buyurun siz devam edin.
Arkadaşımız.
Hocam siz şey yapın.
Oğlum bırakın onu. Arkadaşlar. Arkadaşlar, biz onların dediğini diyoruz.
Programın sona ermesinden sonra hakaret eden şahıs ve diğer seyirciler olay daha fazla büyümeden dağıldılar.
Partisi Genel Başkanı Haydar Baş.
Ancak Ekoanaliz'de yaşanan bu tatsız olay bazı medya gruplarınca 180 derece çarpıtılarak verildi.
Bir karalama kampanyasına dönüştürülen yalanlarla kuruluşumuz ve BTP lideri yaşanan olayın sorumlusu olarak gösterilmeye çalışıldı. Bu maksatlı yayın ve haberlere cevap televizyonumuzda yayınlanan Haftanın Sohbeti programında verildi. Programa avukatları ve kurumumuzun programcılarıyla birlikte çıkan BTP lideri hem o gece yaşananlar hem de olayın maksadı konusunda çarpıcı açıklamalar yaptı.
Yani hukuki manada %1000 haklı olmamız ve bu konuda mağdur olmamıza rağmen bir de bakıyorsun ki en ustalıklı gazeteciler bile en büyük cinayet işliyor.
Olayı çarpıtarak veren medya grupları provokatör şahsın sözlerini öne çıkararak BTP liderini sanki Peygamber Efendimiz'e saygısızlık yapmış gibi gösterdi. Oysa BTP lideri o anda dinler arası diyalog ve ılımlı İslam projeleri kapsamında Peygamberimizi devre dışına çıkarma gayretlerini anlatıyordu. BTP liderinin sözleri de diyalog projesini Türkiye'de uygulamaya çalışanlara ait olan sözlerdi.
Peygamberi inkar ediyorlar diyorum, onlara bir şey demiyor. Ben bunu yapanları anlatırken sen peygamberin adını dedim, selatü selam getirmedin, kafirsin. İşin garip tarafı bu.
Profesör Baş bu kritik düzeltmeyi yaptıktan sonra o anları anlattı, önemli açıklamalar yaptı.
Peygamber Aleyhisselam Efendimizin dışlandığını ifade ettiğimiz sırada tam karşımda delikanlı hiç böyle beklenmedik bir tavırla bana hakaret etmeye başladı. Sen Peygamber Efendimizin ismini söylüyorsun, selatü selam getirmiyorsun, sen kafir oldun. Dinsiz oldun, şeytana uydun, şeytana uydun. Tabii bunları bana söyleyen o arkadaşın ben haline baktım. Hemen kalbime bu çocuğu birileri provoke etti. Yani bana ilk gelen duygu, düşünce bu. Bu hakaretine devam ederken orada bir delikanlı da bunun ağzını tuttu. Yani hakaret etme kabiliğinde. Ben de bırakın çocuk sorusunu sorsun, istediği gibi konuşsun. Ben onu tatmin edeceğim. Ona istediği cevabı vereceğim, onu ikna edeceğim dedim. Konuşmam budur. Arkadan birileri çekmiş onu. Zaten ben uzağı da pek göremiyorum. Ondan sonra ne oldu bilemiyorum. Yayını kestiler ve karışıklıkta olunca biz buradan kalktık gittik. Derhal Oktay'ı aradım. Dedim oğlum ben olayda ciddi bir provoka görüyorum. Bu çocuğu bulun, koruyun. Koruma altına alın. Şimdi adam gider dağda canavarla parçalar, getirip sen seninle beraber o ağlar. Vay filancı öldü gitti. Bu olaylarda alet olanlara yapılan iş budur.
Onu devreye koyup oyunlarını alet edenler çok daha büyük kötülük yapabilecek. Bizim onu koruma altına almamız, takip etmemiz çocuğu korudu. Hayatı tehlikeye önledi. Baksana adam ne diyor? Suçüstü yakalandı basın. Yani basın olayı haber vermiyor. Kurguladığı düşünceye haber veriyor. Hayati tehlikesi daha bitmedi.
BTP lideri Haydar Baş bu açıklamalarının ardından bu olayı tezgahlayanlar bizi tahrik etmek istediler diye konuştu.
Bizi tahrik edecek, biz ona yükleneceğiz. Efendim etrafı ona kavga, dövüş neyse kafalarında düşündükleri senaryo bu. Bizim tavrımız, bizim konuşmamız bunları bozdu. Bozunca arkada kimse işte Oktay Bey'in dediği adam onu çekiyor. Orada işte biraz zarar veriyor ona.
Kendisine yönelik tuzak ve saldırıların ne ilk ne de son olduğunu ifade eden BTP lideri son bir yıl içinde yaşanan olaylardan birkaç örnek de verdi.
Benim evime etrafında bir helikopter tur atarak evin içine girecek bir şekilde rahatsız ediyor. Arkasından bizim Beyoğlu teşkilatımızda önünde molotof kokteyl.